İyi günler değerli takipçilerim. Bugün İzmir Menderes Ahmetbeyli Mahallesi'nde tam 544 metrekare suyu elektriği olan muhteşem bir mandalina bahçesi ve çok güzel bir ahşap evinin tanıtımını yapmaya geldik. Görüyorsunuz, muazzam bir ahşap ev. Evimize böyle çıkalım verandasına. Bu evin her bir köşesi ahşaptan. Komple çatısından temeline kadar, temelinden iç duvarlarına kadar komple ahşap. Çok güzel. Bunun ustalarını özel olarak Hatay'dan getirdiler. Gerçekten Menderes'te, Ahmetbeyli'de bu tarz ince işçiliği olan ustalar kalmadı. İşte bu tarz ustaları yavaş yavaş güzide ilçemiz Menderes'e getirip bu tarz evler yapmak gerekiyor. Görüntüyü güzelleştirmek gerekiyor. Gerçekten muazzam bir ev. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bakın bu taraftan verandanın içinde 2+1 çok güzel bir ev var. Kamerayı böyle alayım. Bu taraftan gelelim. Şöyle. Bakın buradaki manzaraya da bakalım sizlere. Görüyorsunuz. Muhteşem bir doğanın içinde çok güzel bir manzarası var. Yolun hemen dibinde, denize 3 kilometre mesafede. Bakın verandayı buradan görüyorsunuz. Çok güzel bir verandası var. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. İrtibat numaramız 0552 226 1923. İyi günler dileklerimle esen kalın, hoşça kalın efendim.